Merhaba, İç Sese Yolculuk kanalıma hoş geldin. Adım Irina Şah ve senin için özel meditasyonları hazırlıyorum. Sürekli yeni çıkan meditasyonlar için kanalıma abone olmayı unutma. Ve bu meditasyon ruhun için bir ilk yardım alanı. Eğer şu an içindeyken bile seni acıtan bir ilişkiden geçiyorsan veya bir ilişkide bulunuyorsan, psikolojik baskı, suçluluk, korku, yalnızlık içindeysen, bil ki bu senin suçun değil ve sen yalnız değilsin. Bugün birlikte içsel gücünü hatırlamak, kendini şefkatle kucaklamak ve ilk kez gerçekten kendini seçmek için bu alanı açıyoruz. Hazırsan gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Bu seninle yeniden tanışma anın. Şimdi dikkatini bedenine getir. Oturduğun ya da uzandığın zemini hisset. Ayak tabanlarını, bacaklarını, kalçanı, omuzlarını, çenenin yumuşaklığını, göz kapaklarını. Vücudun her bir parçası sana bu hayatta eşlik etti. Belki çok acı çekti. Belki çok şey tuttu içinde. Ama şimdi senin izinle bırakabilir.
Her nefeste biraz daha gevşe, biraz daha bırak. Ben güvendeyim. Bu alan bana ait. Artık rahatlayabilirim. Beş tekrar derin bir nefes al ve ver. Şimdi yavaşça içindeki yaralı yanına yaklaşalım. Belki bir ses, belki bir görüntü, belki sadece bir his. Kim sana yetersizsin dedi? Kim seni korkuttu? Kim seni küçümsedi, susturdu, kontrol etti? Bu anılardan kaçmana gerek yok. Onlar geldiğinde sadece de ki, seni görüyorum ama artık senin içinde kalmak zorunda değilim. Ve birlikte tekrar edelim. Bu acı benim suçum değildi. Bu acı benim seçimim değildi. Ama bu acıdan çıkmak artık benim elimde.
Şimdi zihninde sana zarar veren kişiyi canlandır. Onun yüzünü görebilirsin ya da sadece enerjisini. Ve ona şunu söyle. Seni hak ettiğin için affetmiyorum. Seni affediyorum çünkü özgür kalmak istiyorum. Sana olan bağımı kesiyorum. Artık hayatımı senin izinle yaşamayacağım. Bedeninden, kalbinden, ruhundan onu bırak. Onun yükü artık sana ait değil. Ve oluşan boşluğa kendinden bir şey yerleştir. Güven, sevgi, bağışlama, huzur. Şimdi gözünde böyle bir sahne canlandır. Sabahın ilk ışığında bir ormanın ortasındasın. Her yer yumuşak bir sis, çiçek kokuları, kuş sesleri.
Ve önünde bir göl var. Gölün yüzeyi tamamen durgun. Oraya yaklaşıyorsun ve yansımanı görüyorsun. Bu sensin. Ama artık çok farklısın. Yorgun değil, suçlu değil ve korkmuş değilsin. Gözlerinin içinde ışık var. Şimdi içinden ya da sesli olarak söyle. Ben artık kendimi seçiyorum. Kendi değerimi biliyorum. Kendi hayatımı kuruyorum. Güvendeyim. Sevgiye açığım. Ve buna değerim. Şimdi derin bir nefes al ve şunu hisset. Bu meditasyon bir son değil. Bu senin yeni hayatının ilk adımı. Kendine şefkatle teşekkür et. İçindeki küçük kızı sevgiyle kucakla ve ona şöyle fısılda. Seni koruyacağım. Artık senin yanındayım. Bundan sonra hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç.
Ellerini kalbinin üzerine koy ve bu cümleyi tekrarla. Artık kendimi seçiyorum. Sessizce, kararlı bir şekilde, sevgiyle. Derin bir nefes aldıktan sonra gözlerini açabilirsin. Ve kendini kötü hissettiğinde veya yalnız hissettiğinde bu meditasyonu açıp tekrar tekrar dinleyebilirsin. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.